Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Bugün Bursa RENAULT ACAMAR bayisindeyiz. Ekim ayı itibariyle Renault modellerini beraberce inceleyelim ve fiyatlarına bakalım. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Gelin isterseniz şimdi Renault modellerini beraberce inceleyelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda Bursa RENAULT ACAMAR bayisindeyiz. Bizlere araç konusunda destek verdiği için Bursa Acamar bayisine çok teşekkür ediyoruz. İstediğiniz bir model, marka, paket varsa mutlaka yorum kısmında bahsedin. Biz de o araçla alakalı içerikler üretelim sizler için arkadaşlar. Hemen şöyle ben direkt Megane'la başlamak istiyorum. Ülkemize tercih edilebilecek en mantıklı C segmenti sedanlardan bir tanesi diyebilirim. Üstünde hemen bir kampanyalı fiyatı yazıyor. Göstermek istiyorum arkadaşlar. 1.3 TC'ye 140 beygir 1 milyon 490 bin TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Biliyorsunuz yıl sonuna yaklaşmaktayız. Bazı otomobiller kampanyalara yeni yeni başlamış bulunmakta. Renault'da Megane 1.3 TC manuel aracında 1 milyon 490 bin TL'lik bir fiyatla bu otomobili satıyor arkadaşlar. Şimdi manuel olarak C segmenti sedan olarak iç yaşam kalitesi olarak tercih edilebilecek mantıklı araçlardan bir tanesi diyebilirim. Hani 1 milyon 490 bin liraya 1 milyon 500 bin liraya 0 kilometre C segmenti sedan bulmak gerçekten çok zor. Şimdi C segmenti sedan diğer rakiplerine bakarsak işte diyelim Honda Civic, Octavia diyelim, Toyota Corolla gibi otomobillere bakarsak o otomobiller gerçekten çok çok üst rakamlarda 2 milyona yaklaşmış bir durumda. Tabii ki onlar otomatik ama bir manuel olarak, fiyat olarak, performans olarak, yakıt tüketimi olarak gerçekten Megane 4 1.3 TC manuelde tercih listesinin başında yer alan bir otomobil diyebilirim. Yani bu otomobili fiyat performans olarak değerlendirmek lazım. Sunduğu yaşam kalitesi, örnek veriyorum uzun ömürlülüğü, motorun performansı, yakıt tüketimi gibi şeyleri düşünürsek mantıklı bir tercih olacağını düşünebiliyorum. Hele hele Megane 4'ün ikon paketini alırsanız da gerçekten C segment sedanlara göre çok çok dolu bir otomobil arkadaşlar. Gerek cam tavanı olsun, gerek jantları olsun, gerek iç tasarımı olsun. İkon paketini de birazdan sizlere göstermiş olacağım. Hemen şöyle bir yakında göstermek istiyorum. 1 milyon 699 liralık bir fiyatı var ama 1 milyon 490 liralık bıraktıkları son rakam diyebilirim. Şöyle baktığımız zaman hani kapı açılma kapanma konusunda hani bir Volkswagen'le aynı hissiyata sahip. En azından bu şekilde açılmıyor. Şöyle baktığın zaman gerçekten hani ülkemizde üretilen, Bursa'da Karsan fabrikasında üretiliyor arkadaşlar bu araç. Normalde Renault fabrikasında üretiliyordu ama artık Karsan'a geçtiği için Megane 4'lerin çoğu Karsan fabrikasında üretiliyor.
Eğer ikon paket almak isterseniz cam tavan opsiyonlu bir şekilde geliyor. Onun fiyatını da öğrendiğim zaman 60.000 TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar. 60.000 TL fiyat eklediğiniz zaman da cam tavanlı bir ikon paket almış oluyorsunuz. Bu araç iki paketle geliyor. Bir Touch bir ikon arkadaşlar. Artık Joy gelmiyormuş. Tamamen Touch ve ikona çevirmişler paketlerini, bilginiz olsun. Şöyle baktığınız zaman aracın içine kısa ve öz bir şekilde ben hem bütün modelleri anlatayım sizlere. Megane 4 güzel bir araba. Ben gerçekten fiyat performans olarak güzel tercih edilebilecek mantıklı araçlardan bir tanesi olarak düşünüyorum. Neden? Abi 1.3 TC'nin performansına zaten diyecek yok. Kullananlar mutlaka yorum yazsın. Eğer sakin gitmek istersen de yakıt tüketimi de gayet yeterli. Koltukların desenleri gayet güzel. Sırtlığının sarması gayet güzel. Elektronik park frenimiz var. Eşya gözleri bakımından da yeterli diyebilirim. Yani her şeyi fiyatına göre değerlendirmek lazım. Biliyorsunuz ben de her ay bütün bayilere giderek otomobillerin fiyatlarını, paketlerini sizlerle paylaşıyorum. Baktığınız zaman arka dizi baş mesafesi de gayet yeterli arkadaşlar. Bakayım burada kol dayama var mı? Touch paketinde kol dayama gel bakıyorum. Şu an tam gözükmüyor ama kol dayama bildiğim kadarıyla yok. İkon paketinde geliyor diyebilirim. Şöyle hemen sizlere bagajını da göstereyim arkadaşlar. Bagajı da gayet yeterli. Buraya litresini mutlaka yazarım. Şöyle altını açtığım zaman da yedek lastiğimiz yok. Yedek lastik arkadaşlar opsiyon olarak geliyormuş. Yedek lastik istiyorsanız ekstra olarak para verip almanız gerekiyormuş. Aslında böyle şeylerin standart olması lazım. Ben markalara bu yüzden kızıyorum ama Renault'da, Clio'da, işte Megane'da, örnek veriyorum diğer marka modellerde bu şekil bir karar alınmış. Bence yedek lastiğin tüm otomobillerde standart gelmesi gerekiyor. Şöyle bakıldığı zaman malzeme kalitesi de gayet ortalama diyebilirim. Yani fiyat performans olarak bu aracın size sunmuş olduğu yaşam kalitesi, motor performansı, turbolu oluşu, parçasının ucuz olmasıyla beraber Megane 4 bence tercih listesinin başında olacak bir model. Tabii bunu almak yerine 1.6 dizel Egea da alabilirsin. Lounge paket mesela, o da 1 milyon 500 lira, 1 milyon 600 bin liralara, hani 50-100 bin lira fark verip otomatik bir dizel makine almak da mantıklı olabilir. Bu kişiden kişiye göre değişen bir durum arkadaşlar. Hemen şöyle sizlere ikon aracını göstermek istiyorum. 1.3 TC'ye ikon paket Megane 4 aldığınız zaman gerçekten çok dolu dolu bir otomobil alıyorsunuz. Gerek far tasarımı, gerek ön park sensörleri, ekstra olarak cam tavanı da 60 bin TL'lik bir bedel ödedikten sonra alırsanız gerçekten çok hoş bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Jantlarımız taça göre daha farklı, daha siyah böyle füme tarzı bir desenleri var arkadaşlar. Jantlarımıza baktığımız zaman da yine Continental'in 205 50 17 iç çapında lastiklerimiz geliyor. Burada kromaj detaylarımız var. Burada kromaj detaylarımız var. Arkaya geçtiğimiz zaman zaten en boş paketinde bile yine stop lambalarımız eşit. Onda da led paket var. Bunda da led paket var. Yani gerçekten güzel bir otomobil diyebilirim. Şöyle bagajına baktığımız zaman yine ön tarafta gösterdiğim gibi. Şöyle aracın içine binmek istiyorum. Yani koltuk yapısı tamamen değişiyor. İşte hayalet gösterge, örnek bir bakın şu koltuklar falan biraz daha farklı oluyor. Bunların opsiyon listesi. Eskiden mesela ne vardı? Bunda tablet ekranı alabiliyordun, masajlı koltuk alabiliyordun vesaire vesaire ama bunda da biraz cam tavan var. Örnek veriyorum jantlarımız değişiyor. Bazılarında masajlı koltuk geliyor. Sürüş modlarımız var. Ambiyans aydınlatmalarımız var. Örnek veriyorum bir sürü gırtlak özellikleri vardır. Orada bayağı bir opsiyon vardı ama bu da bu aracın içine bindiğiniz zaman gerek farları olsun, gerek ön park sensörü olsun, gerek iç tasarımı olsun gerçekten güzel bir otomobil olduğunu düşünüyorum fiyatına göre. 2 milyon 88 bin liralık bir rakamı var. Şimdi 2 milyona çıktığın zaman insan bir Karşılaştırma yapıyor ama bak şurada da böyle bir krom detay var. Onda krom detay yok arkadaşlar, koymamışlar. Normalde bunlar bir 1.5 dizel, bir de 1.3 TC ikon olarak geliyor. Bu 1.3 TC ikon paketi 2 milyon 88 bin liralık bir fiyatı var. Sol taraftaki metalik renkli bir otomobile bakmak istiyorum. Bu da 1.3 TC, bu da 2 milyon 100 TL'lik bir fiyatı var. Büyük ihtimalle 15-20 bin liralık bir fiyat farkıyla metalik renk almış olacaksınız. Bunun 15-20 bin liralık ucuz olmasının tek sebebi renginden dolayı olacaktır. 1.5 dizel ikon almak isterseniz de 2 milyon 205 bin liralık bir fiyatı var. Yani 1.3 TC ile 100 bin liralık bir rakam oynuyor diyebilirim. 100-120 bin liralık. Birisi 2 milyon 88, bir tanesi de 2 milyon 205 bin liralık rakam diyebilirim. Baktığım zaman gerçekten bu ülke ekonomisinde alınabilecek mantıklı C segmentlerinden bir tanesi diyebilirim. Ama fiyat performans olarak şu 1 milyon 490 bin liralık araç şu anlık favorim diyebilirim. Tabii 2 milyon gibi rakamlara çıktığın zaman insan yine dollar dolusu bir Megane 4 alıyor. Bak anahtarsız giriş çıkış vesaire gibi özellikleri var. Ülkemizde de çokça tercih edilen bir otomobil. Sen bu fiyata bu otomobili tercih eder misin, etmez misin? Mutlaka yorum kısmında bahsetmeyi unutma. Ben Megane'dan sonra hemen Clio'ya geçmek istiyorum. Çünkü bu ülkemizde en çok tutulan bir model de Renault Clio arkadaşlar. Bu araç iki paketle geliyor. Bir Evolution, bir de Esprit Alpine olarak iki paketle geliyor. 1.0 TC Xtronic CVT şanzıman. Bu arada Megane 4'lerin hepsi EDC şanzıman ama Renault Austral olsun, işte Renault Clio olsun, Renault Rafline olsun, bunların hepsi CVT. Sadece Megane 1.5 dizel ve 1.3 TC'ler EDC şanzıman. Çift kavram arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, Clio 1.0 TC 90 beygir ve 142 Nm torku var. Bu araç Evolution ve Esprit Alpine olarak geliyor. Sol tarafında gördüğünüz üzere 1529 bin liralık bir fiyatı var. Ama sol tarafındaki aracı 1 milyon 475 bin liraya kadar bıraktıklarını söyleyebilirim. B segmenti olarak diğer rakiplerini de karşılaştırmak lazım. Yani gerek i20 gerek Ibiza, işte örnek veriyorum Polo gibi rakiplerine bakarsak bu onlardan 200-300 bin lira daha uygun. Şimdi mesela bir Polo alacağım dediğin zaman 1600, 1700, 1800 lira bir para vermen lazım. Örnek veriyorum. Bu biraz daha uygun. Parçası da ucuz. Örnek veriyorum yani yerli üretim olduğu için ya insanlar Clio niye alıyor? Ya fiyatı uygun olduğu için, parası buna yettiği için. Gönül ister daha fazla bir araç almak. Daha iyi bir araç almak ama fiyat performans olarak, özellik olarak işte örnek veriyorum şanzımanda sıkıntı çıkartmasın diyor. İşte 0 kilometre olsun diyor. Hayalet göstergesi olsun diyor. Apple CarPlay olsun, ekranı olsun dediği için ne yapıyor? Clio alayım diyor ya da i20 alayım diyor. Burada insanların tercihleri tamamen değişiyor ama Clio 5.5 gerçekten güzel bir dizayna, güzel bir iç tasarıma sahip diyebilirim. Hele hele Esprit Alpine alırsanız gerçekten gözler üzerinizde olacaktır. Tabii bu otomobilde çok malzeme kalitesine bakmak gerekmez. Fiyat performans olarak yani B segmenti hatchback olarak otomatik vites bir araba alıyorsunuz. En azından park edebilirsiniz. Her yere gidebilirsiniz. Hem erkeklere hem de bayanlara tercih edebilecek mantıklı bir otomobil diyebilirim. Hemen şu sağ tarafında Esprit Alpine var. Onun fiyatına ve özelliklerine bakalım arkadaşlar. Baktığınız zaman zaten Esprit Alpine koltukları olsun, şuradaki dış jantları olsun, dış detayları olsun, ön arka tampon olsun kendini belli ediyor. Biraz da bu maddi durumun yeterliyse Esprit Alpine almak daha mantıklı olacaktır. Hemen liste fiyatını gösteriyorum. 1 milyon 659 bin liralık bir fiyatı var. Bu sol tarafındaki aracı da 1 milyon 650 bin TL'ye bıraktıklarını söyleyebilirim arkadaşlar. Genel olarak yanında böyle çok fazla bir indirim olmuyor Volkswagen'deki gibi. Ortalama rakamlar zaten fiyat listesinin üzerine yazılıyor. Baktığınız zaman gerçekten şu koltuk çok çok güzel bir tasarıma, çok çok güzel bir dizayna sahip diyebilirim. Hemen şöyle içine binmek istiyorum.
Abi zaten arabanın içine bindiğin zaman ekranın büyük olması, koltuğunun seni sarması, şuradaki ambiyans detaylar, buradaki elektronik park freni mesela, buradaki iki tane bardaklığımız var. Yani bakıldığı zaman gerçekten çok sportif, çok dolu özelliklere sahip bir otomobil alıyorsunuz. Yani şu koltuklara bakar mısınız? Koltuklar 10 üzerinden 10. Zaten oturduğunuz zaman sizi sarıyor bakın. Şuraya baktığınız zaman direkt benim şu göğsümü, karnımın olduğu yeri sarıyor arkadaşlar. O da gayet güzel bir detay. Esprit Alpine almak için mantıklı bir tercih olabilir. Neden? Çarpışma önleyici sistemim var, kör nokta uyarı sistemi vesaire gibi şerit takiptir. Bir sürü özelliklerim var. Ekstra olarak aracın sportif olmasını istiyorsan ön arka tamponlarımız sportif oluyor. Jantlarımız büyüyor. Ne oluyor? Diğer rakiplerine göre Clio 5.5 bir tık daha artıya geçmiş oluyor. Ülkemizde zaten trafikte çokça Esprit Alpine görüyoruz arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Siz bu fiyata Clio Esprit Alpine mi alırdınız yoksa diğer B segmenti hatchback'leri mi? Yorum kısmında bahsetmeyi unutmayın. Çok fazla bir diz ve baş mesafesi beklemek doğru olmaz. Bu otomobiller hani genel itibariyle küçük her yere park edebilecek, şehirler arası çok fazla uzun değil de şehir içi kullanabilecek bir araç diyebilirim. Şöyle bagajını da göstereyim. Bagajı da şöyle plakanın olduğu yerden açılıyor. Aslında şurada olsaydı daha iyi olabilirdi. Şöyle bagajı açtığım zaman litresini yazarım. Şöyle baktığınız zaman bunlarda da bazı modellerinde yedek lastik geliyor. Bazı modellerinde ekstra oluyor arkadaşlar. Ekstra para vermeniz gerekiyor opsiyon olarak yedek lastik. Bunun da bilgisini vermek istiyorum ama tam boy bir istetmesi ve Continental marka lastiği var. Clio 5.5'ta da arkadaşlar. 2026'nın ilk çeyreğinde Clio 6'ların geleceği söyleniyor. Geldiği zaman tanıtım videosunu ve test videosunu çekeceğiz inşallah. Şöyle bakıldığı zaman bak burada Bridgestone lastikler. Şu yedek lastiğe baktığınız zaman bak dikkatimi çekti. Böyle şeylere dikkat ederim. Bakın Continental yazıyor. Görüyor musunuz? Aslında yani benim için detaylı. Benim için önemli ama yedek lastiğinde Continental olması iyi bir şey. Aslında komple Continental olmuş olsa iyi olabilirdi. Dediğim gibi yani böyle bir dikkatimi çeken bir olay oldu. Bunu da paylaşayım. Renault Clio modelini de inceledik. Şöyle ben direkt favori aracım Renault Austral Tekno paket diyebilirim. Ya Austral de çok güzel. İşte Esprit Alpine de çok güzel ama Tekno pakette fiyat performans olarak alınabilecek mantıklı araçlardan bir tanesi diyebilirim. Şöyle bakıldığı zaman inci bir rengi var arkadaşlar. Böyle simli bir beyaz rengi var. Böyle normal bildiğimiz Megane 4'ün rengi gibi değil. Bakın simli simli inci beyazı diye geçiyor bunlar. Hemen şöyle burada da turkuaz rengi var arkadaşlar. Bu da metalik renk diye geçiyor. Baktığınız zaman yine içinde simsim detayları var. Şöyle arkadaşlar aracın fiyatına baktığımız zaman 2.543.000 liralık bir liste fiyatı var arkadaşlar. Bu araç %90 ÖTV'de değil de şu anda %85 ÖTV ya da %80 ÖTV dilimine girdiği için 2.370.000 liralara kadar verdiğini söyleyebilirim. Herhangi bir kampanya var arkadaşlar. 2.370.000 lira kadar Tekno paketini veriyorlar. Şöyle bakıldığı zaman zaten Renault Austral makyajlandı. Yeni ön logomuz, yeni ön panjurumuz, buradaki sis lambalarının konumu, işte tamponun değişikliği, ekstra olarak jantlarımız bir öncekiyle aynı diyebilirim. Buradaki ufak tefek piyano bilek detaylarla beraber araç gerçekten çok sportif bir hale büründü diyebilirim. Şöyle bakıldığı zaman stop lambalarımız da yine eskiden kırmızıydı mesela. Bunları böyle biraz daha şeffafa çevirdiler. O da gayet güzel bir detay olduğunu söyleyebilirim. Bunlar iki paket geliyor. Bir Tekno bir de Esprit Alpine olarak arkadaşlar. Şöyle Tekno paketindeki eksileri söylemem gerekirse işte elektronik bagaj yok. Jantlarımız değişiyor. Örnek veriyorum koltuklarımızın desenleri değişiyor.
Bunun gibi detaylar var. İşte elektrikli bagaj, dış tasarım, ön arka tampon gibi detaylar var. Böyle senin için çok önemli değilse bu araç bence daha mantıklı olacaktır. Şöyle bakıldığı zaman mesela öbürküsünde sade, işte jantları biraz daha küçük vesaire vesaire gibi detaylar var. Ama aracın içine bindiğin zaman yakın bir zamanda zaten bununla alakalı bir test videosu çekeceğiz arkadaşlar. Sizlerin desteği, sizlerin beğenileri, yorumları benim için çok önemli. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, yine Instagram beni takip etmeyi unutmayın ki biz de çok daha fazla içerikler üretebilelim sizler için. Kapıya baktığımız zaman burada araçtan inip binmelerde kesinlikle ayağınız çamur olmuyor. Zaten şöyle bakıldığı zaman güzel bir detay diyebilirim. Yani düşünülmüş bir detay. Ben Renault Austral'ı hem tasarımıyla, dış tasarımıyla, iç tasarımıyla gayet güzel buluyorum. Bu otomobil 1.3 motor, 160 beygir ve 270 Nm torka sahip arkadaşlar. Bunlar normalde CVT şanzıman geliyor. Megane 4 1.3 TC ve 1.5 dizeller EDC şanzıman ama Austral'a baktığımız zaman da CVT şanzıman olarak geliyor. Bunu da dipnot olarak söyleyeyim arkadaşlar. Mild hibrit dediğimiz böyle ufak bir batarya kapasitesi var. Hani araçtan gazdan çektiğiniz zaman istop ediyor. Gaza bastığınız zaman işte kalkışlarda hafif bir yardım ediyor. Böyle çok da hibrit görevi gören bir şey değil ama çok böyle en azından bir bataryası var. Ufak bir sizlere kalkışlarda destek veriyor. Şehir içi yakıt tüketimine bakarsak mesela çok takipçiler yazıyor işte Avustralya olan takipçiler. İşte şehir içi 7,5, 7, 7,5, 8 litrelerle gezdiklerini söyleyebilirim. Yani en azından bu mild hibrit böyle çok afaki bir fark sizlere sağlamıyor. Sadece Renault değil diğer markalarda da bu şekilde. Yani mild hibrit olan otomobillere baktığımız zaman sadece gazdan yani çektiğin zaman istop ediyor. Gaz frenine basıyor, çalışıyor vesaire gibi böyle ufak tefek detaylar var. Full hibrit almadığın sürece çok fazla bir yakıt tüketimi etki etmez. 0,5 veya en kötü 1 litre etki eder diğer markalarda da. Şöyle baktığımız zaman şöyle sağa ve sola açılan iki tane böyle kolu olan bir eşya gözü bakımından yerimiz var arkadaşlar. Burada kocaman bir eşya gözü yerimiz var. Şöyle bakıldığı zaman burada iki tane bardaklığımız var. Araç gerçekten tasarımıyla güzel. Bu araç Tekno ve Esprit Alpine geliyor dedik. Bu aracı 2 milyon 360 bin TL'ye veriyorlar. Esprit Alpine de 2 milyon 860 bin lira veriyorlar arkadaşlar. Nereden baksınlar da bir 400-500 bin liralık fark var. Yani vites kolu şurada sağda. Alıştığınız zaman yine Mercedes'lerde, eski Mercedes'lerde olan bir vites topuzu diyebilirim. Kocaman bir hayalet göstergemiz var. Gerçekten arabaya bindiğin zaman insanı etkileyen, büyüleyen bir iç tasarım. Şöyle malzeme kalitesine baktığım zaman da yine şuraları yumuşak, çok sert değil, yumuşak. Şuralarda yine deri yumuşak malzemeler var arkadaşlar. 4 tane camımız otomatik. Burada eşya gözleri bakımından da ufak diyebilirim. Biraz daha şu ağzı geniş olsaydı daha iyi olabilirdi. Dediğim gibi şöyle arkaya baktığımız zaman da arka diz ve baş mesafesi gayet yeterli arkadaşlar. C segmenti bir SUV olduğu için güzel detaylar var. Koltukların yapısını beğendim ama burada herhangi bir kol dayama maalesef yok arkadaşlar, görüyorsunuz. Kocaman bir cam tavanımız var. Şöyle bakıldığı zaman kocaman bir cam tavanımız var. Tavanımız antrasit arkadaşlar. İki tane arkada aydınlatmamız var. Şurada iki tane de önde aydınlatmamız var yuvarlak şekilde. Onlar da gayet güzel olmuş diyebilirim. Yani ben bu otomobili beğendiğimi söyleyebilirim. Hem tasarım olarak hem de Tekno paketinin biraz daha Esprit Alpine'e göre çok daha uygun fiyatlı olmasından dolayı bu otomobili beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle hemen sol tarafta bir tane Esprit Alpine var. 2 milyon 860 bin liralık bir fiyatı var. Şöyle hemen şunu göstereyim sizlere. Şöyle bakıldığı zaman jantlarımız değişiyor. Bundaki jant ve lastik Michelin. Ondaki ne arkadaşlar? Hemen onu da göstereyim sizlere. Ondaki de Michelin. Yani Tekno aldığınız zaman da Michelin'in geliyor. Esprit Alpine aldığınız zaman da Michelin'in geliyor. Bu da önemli bir detay. Ben böyle şeylere çok dikkat eden bir insanım. En azından siz de bu konuda bilgilenmiş olun arkadaşlar. Hemen sizlere ben Lastik boyunu söylemek istiyorum. Ebatlarını söylemek istiyorum. 235, 45, 20 inç çapında jantlarımız var. Bu jant da gayet güzel. Şu karşımda gördüğünüz jant da gayet güzel. Biraz daha konforlu gitmek istiyorsanız bu da mantıklı olabilir. Bakın yani jant güzel abi. Çok kötü değil. En azından arabaya bakıldığı zaman kötü bir görüntü sağlamıyor. Yani 2 milyon 360 bin lira, 2 milyon 370 bin liralık bir fiyatı var. Bunun da 2 milyon 860 bin liralık bir fiyatı var. Nereden baksan 400-500 bin liralık bir fark var. Tekno burada bana soracak olsanız daha mantıklı olacaktır. Şöyle ön tamponuna baktığımız zaman yine benzer yapıya sahip. Jantlarımız değişiyor, koltuklarımızın yapısı değişiyor. Elektrikli bagajımız geliyor. Şöyle bakıldığı zaman 2 milyon 866 bin liralık bir fiyatı var. 160 beygir ve 270 Nm torka sahip bir otomobil. Bu arada şunu da eklemek istiyorum. Mesela Tekno paketi aldığınız zaman tek renk geliyor. Bakın şu turkuaz rengi sadece tavanla beraber aynı renk. Beyaz renk yine komple beyaz renk. Ama Esprit Alpine aldığınız zaman çift renk geldiği için tavan tamamen siyah oluyor. Bu konuda bunu da belirtmek istiyorum. Arka stoplarını ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Şöyle eskiden kırmızıydı. Şimdi tamamen şeffaf bir hale büründürdüler. Arabanın karakterisi biraz değişti diyebilirim. Şöyle bagaja baktığınız zaman gayet yeterli bir alan var arkadaşlar. Yedek lastiğimiz de var. Gördüğünüz üzere burada tam boyu bir yedek lastiği var. Mutlaka buraya bagaj hacminde kapasitesinde yazarım. Tekno pakette olmayan Esprit Alpine'de olan elektrikli bir bagajımız var. Aracın kapısını açtığımız zaman koltuklarımız tamamen değişiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Elektrikli bir koltuğumuz ve hafızalı bir koltuğumuz geliyor. Sırtlık ayarımız var. O tekno paket aldığınız zaman komple hepsi manuel diyebilirim. Şöyle içine bindiğim zaman da farklı bir görsele sahip diyebilirim arkadaşlar. Bindiğiniz zaman zaten çok fazla bir değişiklik yok. Bundaki ekranda ondaki ekranda aynı. Çok fazla bir değişiklik yok. Sadece dış tasarım değişiyor. Direksiyonlar ne kadar aynı diyebilirim. Yani çok fazla bir değişiklik yok. Şöyle baktığımız zaman tavan rengi de yine antrasit bir tavan var arkadaşlar. Rengi var. Şöyle siyah bir perdemiz var. Kocaman bir cam tavanımız ve Tekno paketinde olmayan Esprit Alpine modelinde olan arka kol dayamamız da var arkadaşlar. Bu araçta 2 milyon 860 bin liralık bir fiyatı var. Renault Austral'in fiyatı 2025 Ekim tarihinde bu fiyat arkadaşlar. Renault bayisinde bütün modelleri gezdik. Sadece bir Renault Duster modelimiz kaldı. Hemen sizlerin güncel fiyatlarını da bahsedeyim. Ondan sonra Renault Ekim ayında bütün araçların fiyatlarını ve modellerini beraberce incelemiş olalım. Bu sol tarafında gördüğünüz araç arkadaşlar 1 milyon 525 bin liralık bir fiyatı var arkadaşlar. Evolution paket. 100 beygir ve manuel LPG'li olarak geliyor. 1 milyon 525 bin liralık bir fiyatı var. Yani bu otomobil yüksekte gitmek istiyorsan manuel kullanayım. Megane 4 almak yerine bunu da alabilirsin mesela, örnek veriyorum. Megane 4 mü bu mu? Ya Megane 4 mesela, Megane 4 bu daha yüksek bir otomobil. Bu daha şey mesela, örnek veriyorum. Daha açık, bayır açık, köye git vesaire ama Megane 4 biraz daha bana malzeme kalitesi olarak falan filan daha iyi geliyor. Yani burada tercih tamamen sizin. Burada iki tane kampanya var arkadaşlar. Bir de Renault Duster'da bir de Renault Megane'da kampanyası var. Yani dediğim gibi yani fiyat performans olarak değerlendirmek lazım. Burada gördüğünüz üzere sert malzemeler var. Yani burada tercih tamamen sizin. 1 milyon 525 bin liraya ben hangi otomobili tercih ederim 0 kilometre diye düşündüğünüz zaman burada işte Renault olsun, Fiat olsun, diğer markalara göre onların fiyatları 1.700, 1.800, 2 milyon, 2 milyon 200, 2 milyon 300 gibi rakamlara gidiyor. Hani Renault alacak adam neden? Fiyatı güzel olsun, makul olsun, sıkıntı çıkarmasın, masraf çıkarmasın diye baktığı için o yüzden Renault tercih ediyor. İnsanlar istemez mi Alman otomobile binmek? Bagajı açılmıyor arkadaşlar elektrikli olduğu için vesaire vesaire. Bunun da fiyatı 1 milyon 525 bin liralık bir fiyatı var. Bu araç normalde iki paket diye geliyor ama ikisinin paketinde Evolution paket arkadaşlar. Bir tanesi 1 1525 lira. Bir tanesinde 1610 liralık bir fiyatı var. İşte katlanır ayna geliyor. Evaluasyon paket aldığın zaman 1525 lirada evaluasyon paket var. 1 milyon 610 bin lirada evaluasyon paket var. Arada bir 100 bin liralık bir fark var arkadaşlar. Ya 70-80 bin liralık bir fark var. Bu fark ne? Örnek veriyorum. Ben evaluasyon dolu paket almak istiyorum dediğin zaman işte katlanır aynası geliyor. Anahtarsız giriş çıkışı geliyor. Bir de sis farı geliyor. Bunun için de 60-70 bin liralık bir fark ödemeniz gerekiyor Renault Duster için arkadaşlar. Yani genel olarak baktığımız zaman ortalama fiyatlar diyebilirim. Yani şu ülkede diğer markalara baktığımız zaman zaten bizi takip eden kişiler bilir. Fiyat performans olarak orta bütçenin ve düşük bütçenin alabileceği birkaç marka var. Bu Renault'dur. Bir de Fiat'tır. Diğer markalar zaten çok çok 2 milyon, 2,5 milyon, 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon, 10 milyona kadar gidiyor. Bu araçlar en azından yine 1.400, 1.500'e güzel arabalar alma şansın var. Clio alma şansın var. Renault Austral almak istersen hani 1.800, 1.900, 2 milyon param varsa yine 200-300 lira borca girip böyle otomobiller de tercih edebilirsin. Yani ülkemizde mantıklı bir tercih istiyorsan Renault burada doğru bir seçim olacaktır. Bugün Ekim ayı itibariyle Renault bayisinde araç fiyatlarını ve paketlerini beraberce inceledik arkadaşlar. Bizlere destek veren Renault Acamar bayisine çok teşekkür ederiz. Merak ettiğiniz model, marka varsa mutlaka Renault Acamar'dan fiyat almadan Renault almayın. Teşekkür ederim. Bu tarz içerikler için kanala abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.